Arkadaşlar Basfi ile Deneysel Bilim YouTube kanalına hoş geldiniz. Böyle yüksek yapmamız lazım girişleri.
Ayağa mı kalkalım diyorsun?
Ayağa kalkma. Hayır, yüksek derken öyle yüksek değil yani. Enerji motivasyon olarak yüksek. Çamaşır suyuyla yerleri silerken kola mı içsem yoksa süt mü içsem? Hayır, hepsi saçma fikirler. Bunları öyle yapmayacağız. Ne yapacağız? Bunları karıştıracağız arkadaşlar ve bakalım neler olacak. Malzemeler: Kola, çamaşır suyu, süt, beher, çubuk. Evet, şimdi burada kolalarım var. Bunlar kola, şekerli kola mı, şekersiz kola mı? Hiç fark etmez, hiç önemli değil.
Şekersiz kola.
Arkadaşlar yüksek. Bak hep böyle devam edelim. Dur. <laughs> Yok yok, böyle devam etmeyeceğim. Arkadaşlar bunlar kola. Burada süt, burada çamaşır suyu. Şimdi çamaşır suyunu kolanın içine dökeceğim. Fakat bu deneyi siz evde yapabilirsiniz diyorum. Ancak ve ancak yanınızda ebeveynleriniz varken, büyükleriniz varken yapın. Yani biliyorum tabii ki çamaşır suyunu içmeye kalkmayacaksınız ama ne olur ne olmaz. Yanlışlık olur, karıştırırsınız, bir şey olur. Yanınızda bir büyüğünüz mutlaka olsun. Evet, şimdi çamaşır suyunu kolanın içine döküyorum ve bakalım neler olacak. Wow. Wow. Şimdi biraz karıştıralım bakalım ne olacak. Vay canına. Arkadaşlar kolamız portakal suyuna döndü. Adeta. Biraz daha döktüm bakalım.
Vay be, bugün bir şey daha öğrendim ya. Gerçekten insan her gün yeni bir şey öğreniyor. Demek ki limonlu iced tea'yi böyle yapıyorlar.
Limonlu iced tea böyle yapmıyorlar tabii ki. Yani bu kola. Kolanın içinde çamaşır suyu var. Iced tea'de çamaşır suyu mu var?
Çok saçma olur.
Çok saçma olur.
Demek ki ben bile saçmalayabiliyorum bazen.
Sen bile mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oldu? Kolanın rengi Allah Allah, tövbe estağfurullah, sarı bir şeye dönüştü. Nasıl oldu bu ya? Niye böyle oldu? Çok enteresan. Şimdi neden böyle olduğuna dair bir açıklama yapmak gerekiyor. Bilim böyle bir şey. Deney yaptık. Şimdi de konuşalım. Neden? Sebebi ışık arkadaşlar. Evet. Yanlış duymadınız. Işık. Işık nedir? Elektromanyetik bir dalgadır. Dalga boyu. Işığın da bir dalga boyu vardır. Seslerin dalga boyundan bahsetmiştik. Daha önce deneyler yapmıştık sizlere. Şimdi görünebilir ışık dediğimiz şeyde görebildiğimiz her türlü ışık. Yani sadece ışıkları kastetmiyorum. Her şey. Ve biz bunu görebiliyoruz. Bir de göremediğimiz ışıklar var. Mesela nedir bunlar? Örnek veriyorum, mor ötesi ışınlar. Röntgen. Mesela röntgen de nedir? Aynı zamanda Bir ışıktır. Vücudumuza bir ışık gönderiyorlar ve bu sayede o görüntüler ortaya çıkabiliyor. 380 ile 760 nanometre dalga boyundaki ışıkları biz görebiliyoruz. Bunun aşağısında veya bunun yukarısındaki ışıkları da göremiyoruz. 380'in altındakilere örnek verelim. Mesela mor ötesi ve röntgen 380 nanometreden küçük. Kızılötesi ve radyo dalgaları da 760'tan büyük arkadaşlar. Biz onları da göremiyoruz. Dolayısıyla belli bir aralıkta olması lazım. Aynı ses gibi düşünün. Seste de nasıl 20.000 Hertz'e kadar duyabiliyorduk. Onun üstünü duyamıyorduk. Bunun gibi düşünebilirsiniz aslında. Arkadaşlar ne dedik? Dalga boyu dedik. Dalga boyu bir de frekans meselesi var. Bu ikisinin arasında ters orantı var. Yani bir ışığın dalga boyu arttıkça frekansı düşer. Dalga boyu düştükçe frekansı yükselir. Yani ne olur? Dalga boyu daha düşük olan ışık daha enerjiktir. Yani bunu nasıl anlatabilirim size? Çok uzun boylu birisiyle çok kısa boylu birisi gibi düşünebilirsiniz. Dalga boyu gibi düşünün. Çok kısa boylu birisi böyle tık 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 çok daha hızlı hareket edebilir. Onun enerjisi sanki böyle daha yüksek gibi gelir bize. Daha uzun boylu bir basketbolcudan mesela örnek vereyim. Shaquille O'Neal'la işte çok daha kısa Allen Iverson mesela. Allen Iverson çok daha hızlıdır, hareketlidir, daha enerjik gibi gözükür. Shaquille O'Neal veya Yao Ming daha ağır hareket eder. Böyle kafanızda kodlayabilirsiniz. Yani dalga boyu büyük olanlar daha az enerjik oluyor, frekansları daha düşük oluyor. Dalga boyu küçük olanlar daha enerjik ve frekansları daha yüksek oluyor. Işıklar arasında böyle bir orantı var. Mesela dalga boyu en düşük olan ışınlardan birisi mor ötesi ışını. Onların mesela enerjisi çok yüksek arkadaşlar. Kırmızıya doğru gittikçe onu da gösteririz ekranda. Ne oluyor? Dalga boyu artıyor ve frekans düşüyor. Mesela düşük dalga boyu olarak ne dedik az evvel? Röntgen dedik. Röntgen enerjisi yüksek olan X ışınları yaydığı için nedir? Tehlikelidir. O yüzden röntgen çekilirken veya daha ileri teknoloji olan MR çekilirken hamileleri, çocukları ya da herhangi birini, öncelik onlarda ama röntgen çekilen kişi dışındaki başka birini içeriye almazlar. Çünkü o zaten zaruri bir hal. Yani ayak kırılmış, mecburen röntgen çekilmek gerekiyor. Onun dışında başkasının içeriye girmesine gerek yok. Mecbur olmadıkça da zaten böyle şeylerden doktorunuzun tavsiye etmediği sürece böyle bir şey yapmıyoruz. Zaten kafamıza göre gidip röntgende çekilemiyoruz. Biliyorsunuz her madde atomlardan oluşuyor. Atomlar da kimyasal olarak bir araya gelip molekülleri oluşturuyorlar. Bu moleküllerin elektronları var. Bu elektronlar ışığa maruz kaldıklarında ne oluyor? Bu ışığı emiyorlar enerji olarak. Emdikleri zaman ne oluyor? Bir üst katmana geçiyorlar. Enerjileri artmış oluyor. Ne yapsak biz bu enerjiyle, fazla enerjiyle, bu enerji bizi bozar deyip ne yapıyorlar? O fazla enerjiyi geri veriyorlar arkadaşlar.
İşte bu enerjiyi ışık olarak geri verdiği zaman ne yapıyoruz? Biz de görüyoruz. Yani şu tahtayı ben nasıl görüyorum? Şuradan gelen ışığı emen moleküller, elektronlar fazla enerjiyi şey yaptılar. Hop benim gözüme foton olarak geldi. Ben bu sayede görüyorum. Yani ışıkları kapatsak ben bu tahtayı göremem. Bir de moleküllerin renklerden sorumlu bir kısmı var. Buna kromofor deniyor. Kromofor konjuge pi bağları sayesinde bu elektronların oluşturduğu bir bağ, konjuge pi bağları, bunların oluşturduğu bu bağ sayesinde bizim renkleri görmemizi, algılamamızı sağlıyor. Biz kolanın içerisine çamaşır suyunu attığımız zaman bu kola, daha doğrusu çamaşır suyu yükseltgen bir madde. Ne yapıyor? Bu konjuge pi bağlarını bozuyor ve biz artık görmemiz gereken bu rengi göremiyoruz. Bu bağlar bozuldu çünkü aslında maddenin kimyasını da ne oldu? Bozmuş olduk. Bu artık bir kola değil. Kimyası bozulduğu için rengi de bozuldu. Ama bakın burada bile aslında sadece kimyası bozulduğu için değilmiş. Yani bu kadar basit bir açıklaması yok. Orada bizim renkleri görmemizi, algılamamızı sağlayan o bağlar varmış ve o bağlar bozulduğu için biz artık bunu bu renkte görmüyormuşuz. Yani kolayı limonataya çevirmek bu anlamda teknik olarak aslında görüntü olarak sadece öyle. Yoksa bu artık tabii ki içilmeyecek bir madde. Yani sakın ha bunu içmeye kalkmayın. Öyle bir şey dedik. Bu içilmez bir şey arkadaşlar, lütfen. Kimse bunu içmeye kalkmasın. Yani ne olmuş oldu? Bunun yaydığı ışığın enerjisi değişti. Hani o tabloda vardı ya, mor ötesi ışınlardan kırmızıya doğru giden. İşte aynısını düşünebilirsiniz. Burada da bir enerji değişikliğine sebep olduk. Bu konjuge pi bağlarını bozarak. Çamaşır suları bildiğiniz gibi dezenfektan olarak da kullanılıyor aynı zamanda. Sadece böyle kolayı ağartmak için değil. Ne yapıyor? Annelerimiz özellikle banyoları temizlerken çamaşır suyundan ya da çok böyle rengi ağarsın diye özellikle beyazlarda çamaşır suyu kullanabiliyorlar. Çamaşır suyu bakteri, mantar, virüs gibi yapıların yapısını bozuyor. Proteinleri parçalıyor. Buna denatürasyon deniyor. Denatürasyon proteinlerin asit, baz ya da sıcaklık yardımıyla bozulmasıdır. Yani mesela çamaşır suyunun olmadığı yerde ne derler? Sirke. Mesela sirke de böyle bir temizleyici gözüyle bakılır. Neden? Çünkü asidik. Limon yine aynı şekilde asidik. Bazı şeylerde böyle çamaşır suyu veya işte deterjan kullanılmaması gereken ürünlerde ne derler? İşte onu bir sirkeyle bir kaynat derler. Tabii ki bu ağırtma meselesi sadece çamaşırlarda veya bulaşıklarda ihtiyacımız olan bir şey değil. Yani bir şeyi beyazlatmak için başka kimyasallara da ihtiyaç duyuyoruz ve bir şeyleri beyazlatmak bizim için önemli.
Nedir? En önemli, en fazla beyazlatılan şey herhalde kağıt. Normalde kağıt hamuru böyle sarımtırak, hatta nasıl söyleyeyim, şu renk değil tabii ki de böyle kahverengi bir renkte aslında kağıt hamuru dediğimiz şey. Ve onu ağartmak için BASF'nin geliştirdiği çok mükemmel bir ürün var. Hidrosülfit and Blanket gibi ürünlerle bu kağıt hamurları ne oluyor? Beyazlatılıyor ve biz de böyle tertemiz bir sayfa açmış oluyoruz kendimize efendim. Teşekkürler. Şimdi deneyin başında ne dedik? Süt de kullanacağız dedik. Bunu şöyle kenara alayım. Kola ile sütü karıştırırsam ne olur?
Aa, hiç sevmem. Çilekli süt varsa muzlu süt, çikolatalı süt varım ama kolalı süt.
Kolalı süt istemedin mi?
Yok, hiç canım çekmedi.
Zaten içmen için değil bu. Az evvel de söylediğim gibi içilmeyecek.
Tabii ki ben de.
Sen sütlü çok mu seviyorsun sen?
Ya bizimki de bir umut. Belki günün birinde yiyip çilekli sütü çok severim.
Çilekli süt çok seviyorum.
Muzlu sütü de çok severim.
Muzlu süt. Senin gelişimin için aslında ihtiyacın var. Yani
Daha yapılı olabilirim değil mi?
daha yapılı, daha zeki. <laughs> Neyse yine kemik gelişimi değil tabii.
Evet, sadece kemik gelişimi değil yani.
Yine her halini seviyoruz Erhan. Erhan'ı çok seviyoruz değil mi arkadaşlar? Erhan'ı sevenler videonun altına Erhan seni çok seviyoruz diye yazsın. Üzülmesin. Arada bir üzülüyor çünkü ben bazen böyle şaka yapıyorum. Ağlıyor video. Ağlamıyor. Ağlamıyor. Bizim aramızda o tatlı tatlı. <laughs> Anlamadığı için ağlamıyor. <laughs> Evet, şimdi kolanın içerisine sütü dökersem ne olur diye düşündük düşündük ve bakalım ne olur.
Çok güzel oldu yani görüntü olarak.
Gerçekten bir çikolatalı süt gibi oldu. Arkadaşlar bakın, kola formunu direkt olarak kaybetti. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle müsilaj gibi bir yapı oluştu içerisinde. Ve ne oldu? O yavaş yavaş çökmeye başladı. Üst taraf direkt olarak şeffaflaştı. Direkt olarak şeffaflaştı ve ben net olarak görebiliyorum buradan. Siz görebiliyor musunuz? Evet, gördüğünüz gibi böyle aşağıya doğru çöken bir yapı var. Ne oldu biliyor musunuz? Şu gördüğünüz şeyler aslında kazein. Yani süt proteini. Yani peynir altı suyu tozu. Hani böyle bisküvilerde, paketli gıdalarda vardır ya, içindekiler kısmında görürsünüz. Peynir altı suyu tozu. İşte o peynir altı suyunun, o tozunun yapıldığı madde aslında kazein, süt proteini. Bir de şunu ekleyeyim. Süt sıcaktı, ılıktı. Yani sıcağa yakın bir süt. Bunu içine döktüğümüz anda direkt olarak kimyasal tepkimeyi gördük. Bir değişim yaşandı.
Sütü ne bu hale getirdi derseniz kolanın içerisindeki fosforik asit. Şimdi biz daha önceki deneylerimizde bir ne yapmıştık? Sütten plastik deneyi yapmıştık. Orada ne kullanmıştık? Sirke kullanmıştık. Sirke katıp içerisine ne yaptık? Bunun kazeinlerini böyle ayırdık. Onu böyle bir lapa haline getirip ondan plastik yapmıştık. Polimerleştirmiştik aslında. Yani sütü polimerleştirdik arkadaşlar. Burada da asit, fosforik asit bu işi görmüş oldu. Kolanın içerisindeki. Dolayısıyla bakın böyle altta bir tabaka, üstte daha şeffaf bir tabaka. Bu böyle bekledikçe zaten iyice dibe çökecek, birbirinden iyice ayrılacak. Bayağı kola formunu yitirdi yani tamamen. Evet, süt dedik, çamaşır suyu, kola birbirine karıştırırsak ne olur dedik. Değişik şeyler öğrendik. O zaman sorumu da sorayım. Soru. Ağartıcıların proteinlere etki ederek yapısını bozmasına ne denir? A. Denatürasyon. B. Aktivasyon. Evet, bugün de güzel bilgiler öğrendik. Neşeli bilgiler öğrendik. Enteresan bir deney yaptık. Neşeli bilgi de neyse. Öğrendiğim için neşeli oldum. Yunus neye gülüyorsun? Bak neşeli bir bilgiymiş demek ki güldün. Evet. Yaklaşan da bir tarih var. 23 Ekim Avogadro ya da Mol günü olarak adlandırılıyor. Nedir Avogadro sayısı bilirsiniz. Arkadaşların çok haşır neşir oldukları bir konu. 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Ne bu? Avogadro sayısı. Bir bilim insanı olan Amedeo Avogadro tarafından bulunan bir sayı. Arkadaşlar çok kafa karıştıran bir mevzu ama kısaca bahsedeyim. Avogadro sayısı şu. Moleküller atomlardan oluşuyor ya. 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 adet atom bir araya geldiği zaman 1 mol oluşuyor. İşte buna Avogadro sayısı deniyor. Onun kendisinin bulduğu bir sayı. Çok küçük olduğu için bunların ağırlıkları böyle bir formülasyon geliştirmiş ve aslında bir kabul diyebiliriz buna. Evet, bu bir kabul arkadaşlar. Matematiksel olarak ifade edebilmek için nasıl biz diyoruz 1 kilo 1000 gramdır. Bu da bir kabuldür aslında. Dolayısıyla bilim bazen bu kabulleri de yapar. Çünkü bir atomun ağırlığını ölçmek büyük ihtimalle mümkün olmayacaktır. Evet, yepyeni bir konuda, yepyeni bir deneyde görüşmek üzere. Bilimle kalın. Hoşça kalın. Mesela ben seni olduğun gibi kabul ediyorum Erhan. Bu bir kabul.
Ben kendimi henüz kabul edemedim. Kendim oldum.
Evet ya, kendini kabul et ya.
<laughs> Edin. Ediyorum. O zaman bugün benim kendimi kabul etme günüm olarak kutlanabilir.
Gel bir sarılalım gel. <laughs>